Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle bir börek tarifi paylaşacağım. Çok kolay, bir o kadar da pratik bir tarif. Gerek asma yaprağı böreği, gerekli malzemelerimiz iki yumurta, bir çay bardağı süt, bir çay bardağı su, iki su bardağı un, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir çay kaşığı tuz, bir tutam şeker, bir paket kabartma tozu ve yeterince asma yaprağı. Bu böreğimizin püf noktası kısık ateşte ağır ağır pişirilmesidir ve malzemelerimizin oda sıcaklığında olmasıdır. Gerçekten çok kolay, çok pratik. Gerek beş çaylarında gerekse kahvaltılarda çok hızlı bir şekilde hazırlanabilecek bir börektir. Deneyecek olan arkadaşlarımızın beğeneceğine eminim. İsterseniz gelin tarife geçelim. Burada yapraklarımız. Şimdi malzemelerimizi tabağa alıyoruz. iki yumurta, bir çay kaşığı tuz, bir tutam şeker, bir çay bardağı ılık sütümüzü ekliyoruz. Yarım çay bardağı sıvı yağ. Bu arada evinde süt olmayan arkadaşlarımız yarım çay bardağı yoğurt da ekleyebilir. Sıvı yağımızı ekliyoruz ve biraz karıştırıyoruz. Şimdi iki su bardağı unumuzu ekliyoruz ve bir kabartma tozu. Kabartma tozu olmayan arkadaşlarımız bir çay kaşığı karbonat da kullanabilir. Ve karıştırıyoruz. Ve karışımımıza şimdi bir çay bardağı su ekleyeceğiz. Suyumuz yine oda sıcaklığında olmasına dikkat edelim arkadaşlar. Soğuk olmasın. Suyumuzu ekleyip biraz daha karıştırıyoruz. Koyu bir hamur elde ediyoruz. Kek hamuruna yakın bir hamur kıvamı. Evet, görüyorsunuz. Şimdi yağsız tavaya bir yemek kaşığı kadar yağ koyuyorum.
Ve asma yapraklarımı tavanın alt kısmını kapatacak şekilde diziyorum. Gördüğünüz gibi hep naziklerini seçmeye çalıştım. Böyle daha lezzetli oluyor. Şimdi karışımımızı döküyoruz. Gördüğünüz gibi gayet koyu bir kıvamı var. Benim çok sık yaptığım bir tarif. Şimdi kısık ateşte pişirmeye bırakıyoruz. Üzeri göz göz olunca diğer yapraklarımızı diziyoruz. Yine üst kısmını kapatacak şekilde yapraklarımızı diziyoruz. Ve kenarları sararmaya başlayınca böreğimizi çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi nar gibi kızarmış, gayet güzel. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni tarifler için takipte kalın. Bir müddet daha bu şekilde pişiriyoruz. Kısık ateşte. Ve tabağa alıyoruz. Gördüğünüz gibi çok kolay, çok pratik bir tarif. Burada sıcak sıcak size gösterebilmek için dumanın üzerindeyken kesiyorum. Ve bakın şimdi kesinlikle puf puf içini çekmiş. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere arkadaşlar.